Başladım, kayıttayım.
Ramazan bayramına sayılı günler kala Türkiye'de birçok ilden ve dünyanın birçok ülkesinden sipariş alıyoruz. Ortalama baklava tüketimi Ramazan bayramında 3 ila 4 kat arası artıyor. Biz bununla ilgili vatandaşlarımıza öneride bulunacağız. Vatandaşlarımız baklava alırken çok dikkatli olmaları gerekiyor. Merdiven altında sağlıksız koşullarda üretilen baklavalara asla itibar edilmemesi gerekiyor. Yani şu şekilde söyleyeyim, kaliteli baklavayı fiyatından anlayabiliriz. Eğer bir baklava ucuzsa 25 liraya 30 liraya baklava satılıyorsa o baklavadan kalite bekleyemeyiz. Zamanında hasat edilmiş boz iç fıstığın kilogramı ortalama 160 ila 180 lira arasında. Ortalama doğal koyun sade yağının kilogramı 100 ila 120 lira arasında. Yani bu şartlarda kullanılan ham madde ile elde edilen baklavanın 25-30 lira olması imkansız. 25-30 liraya satılan baklavalarda doğal pancar şekeri yerine mısır şurubu kullanıyorlar. İşte boz iç Antep fıstığı yerine daha kalitesiz, daha kötü fıstık kullanılıyor ya da daha farklı yemişler kullanılıyor. Sade yağın yerine bitkisel yağlar kullanılıyor. Bu da sağlığımıza zarar veriyor. Bizim vatandaşlarımıza tavsiyemiz az alıp özünü almaları baklavanın. İnsanlar evde. Genelde e-ticaret, telefonla sipariş üzerine çalışıyoruz. Bayilerimiz de aynı şekilde çalışıyorlar. İnsanların tatlı tüketimi biraz daha arttı bu dönemde evde oldukları için. Üzerine bayram sürecindeyiz tabii ki, bayramda dediğim gibi 3-4 kat baklava üretimimiz ve satışımız artıyor. Şu an tam kapanma sürecinde olduğumuz için e-ticaret ve telefonla siparişler alıyoruz. Yani şu an bizim kendi firmamız günlük ortalama 2 ton civarında üretim yapıyor. Bu dönemde şu an biz 2 ton üretiyoruz. Ama Ramazan boyunca ortalama 800 bin ton baklavanın üretilip satılması hedefleniyor Gaziantep'te. Ya bayram sürecinde dediğim gibi ortalama 3 ila 4 kat artıyor. Biz şu an bayram sürecine girdik. Ortalama 3 ton 4 ton arasında yükselme sağlayabiliriz.